İyi nedir? İyi nedir? İyi bir kutupluluktur. Kötü gibi. İyi olmaya çalışırken yarattığımız kötülüğün farkında olmadan adanmışlıktır. Ya da bir iyiliğe karşı kurban olmaya gönüllü olmaktır. İyiliği bu kadar muhteşem ve bu kadar vazgeçilmez kılarken kötülüğü besleyip büyüttüğümüzün farkına varmamaktır yaptığımız şey. İyilik derken, iyiliğin tutkusunda yaşarken. Siz bir yerlerde çok ama çok ama çok iyi olurken bir yerlerde bir şeyler çok ama çok ama çok kötü oluyor. Çünkü dengeyi bozuyorsunuz. Çünkü iyilik bir yargı, bir bakış açısı, kötülük bir yargı, bir bakış açısı. Bu kutupla bu kutupta olmak zorunda değilsiniz. İyi olmak ya da kötü olmak zorunda değilsiniz. Olduğunuz ve yaşadığınız şeyin hafifliğinde ve neşesinde misiniz? Sizi yaptığınız şey, iş, ilişki, aile ne ise onurlandırıyor mu? Keyif veriyor mu? Daha büyüğü için, daha büyük yaratımlar için size bir motivasyon veriyor mu? Besliyor mu? İyi olmanın değeri ne? Kötü olmanın değeri ne? İyilik beklentiyle mi iyilik? Ben iyiysem mi iyisin? Ben kötüysem iyi olabilir misin? İyiliği ne diye tanımlarsın? Çok duyuyorum. Özünde iyi biri. Ama aslında çok iyi biri. Ne kadar güzel. Özünde iyi ama aslında iyi biri olması ne kadar güzel. Bundan daha iyi nasıl olur? Ama bu iyilik sana yetiyor mu? Bu iyilik sana zarar veriyor mu? Bir şeyleri yapıp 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 seni değersiz ve onursuz hissettirirken ama iyi, ama aslında özünde iyi demek sana yetiyor mu? Bu iyilik haliyle insanları manipüle eden biri olabilir mi? Ki farkında bile değil. İyiliğe karşı kendimizi de suistimal ettirmeyelim, olur mu? Birileri iyi diye, ama iyi diye, aslında özünde iyi diye bizim hayatımızı mahvetmesine, karıştırmasına, tatsızlaştırmasına izin vermeyelim. Biz bu hayata, bu bedenle, bu realitede bir kere geldik. Ve ne yapmamız gerekiyorsa bunu keşfetmeye geldik. Ve bunu değiştirecek veya buna engel olacak veya bunu tatsızlaştıracak insanları hayatımızda tutmamız gerekmiyor. Bırakmak kolay, bırakmak mümkün. Belki biraz sancılı, belki biraz uğraştırıcı ama mümkün. Yeter ki seçin. Yeter ki kendiniz olun, yeter ki benim hayatım diyebilme cesaretini gösterin. Sevgiyle kalın.